Ünlü fenomen Nusret Gökçe'nin Nevşehir'de açacağı restoranın yeri belli oldu. Son yıllarda Türkiye'de ve dünyanın çeşitli ülkelerinde yaptığı restoran, kafe, turistik tesis yatırımlarıyla öne çıkan Nusret Gökçe'nin Kapadokya bölgesine yapmayı planladığı yatırım hayata geçiyor. Beraberindeki yatırımcılar ile birlikte Nevşehir merkeze bağlı Uçhisar kasabasına gelen Nusret Gökçe, Belediye Başkanı Osman Süslü'yü makamında ziyaret ederek yapmayı planladığı çalışmalarla ilgili istişarelerde bulunmuştu. O ziyaretin ardından Nusret'in Uçhisar kasabasında yapacağı yeni restoranın yeri belli oldu. Uçhisar merkezde belediyenin projeye çıktığı alan Nusret'e verilecek. Buradaki inşaat çalışmasının Kasım ayı ilk haftasında tamamlanması beklenirken Nusret yeni restoranını iki bin dört yılı Ocak ayında açmayı planlıyor.
Biz burada fazla bir yapıya da müsaade etmedik. Şu gördüğünüz e, yapı bin dokuz yüz seksenlerde bir belediye binası olarak yapılmış olan ama seksenli yıllarda o zaman şartlar içerisinde yıkılmış yani. Biz onun resimlerini bulduk. Aynısını hem geçmişten gelen bir e, eser anlamında bizim ilkokul binamızla beraber yapılmış. Mimarileri de e, aynı mimari. Abdülhamit Han dönemlerine tekabül ediyor. Hem onun geçmişte o, o, o seksenli yıllarda artık sebebini bilmiyoruz. O yapıyı ihya ettik. Hem kasabanın da herkesin bir hatırası vardır bu mekanda. Yeri de tam burasıydı. Bununla beraber de buradaki e, önceki belediye başkanı arkadaş zamanında burası e, kaldırılmıştı. Orayı da projelendirdik. E, burası da <coughs> e, giriş katı seviyesinde yine ticari işletme. E, üst tarafındaki yaklaşık yüz yirmi metrekare civarında bir servis alanı, teras. E, o e, normalde yan boşluklarda da imar olmasına rağmen biz projesinde orayı kullanmadık. Bundan dolayı da alan başkanlığı tarafından da takdir edildi yani. Çünkü hem manzarayı kapatmayalım hem de teras vazifesi olsun. Yine altında e, bu kotun altında da e, boş bir büyük bir işletme alanı var. Görüyorsunuz beton alanı. Buradan giriş de var. Aynı zamanda oradan da mağazaların içinden de bir girişi var. Altta yine ticari işletme veya başka şekilde de kullanılabilir. Tabii kullanılabilir yani müstecir nasıl arzu ederse o şekilde. Sadece oradaki genel şartımız bizim genel ahlaka aykırı olmamak yani şartıyla e, kullanım serbest. Ticari olarak, turizm olarak. E, bu, bu kotta da şu betonların olduğu kotta değil mi Fatma Hanım?
Evet.
Tamamen burası dolu olacak, tamamen burası meydan olacak. Yani peyzaj olacak.
Aynen öyle. Burası yaklaşık bir beş yüz metrekare.
Dolayısıyla burası bizim bir kasabanın bir festival alanı, kültür alanı veya orta ölçekli e, böyle hem kasabamıza hem de bölgemize e, yakışacak, arzu edilen sanatsal bir takım faaliyetlerin olduğu, e, işte müziksel bir takım faaliyetlerin olduğu alan eksikliği vardı. Kalenin önü tam karşılamıyor. Daha küçük ölçekli.
Biraz daha küçük kalıyor.
Ama burası daha büyük. Eğer büyük konserler olursa o zaman karşı taraftaki meydanla da birleştirme şansımız var burada e, diye düşündük.
Çok güzel.
E, burası da Kasım ayında muhtemelen kaba olarak tamamen bitiyor.
Kasım'ın evet ortasında tamamlanıyor.
Değil mi? Bitiyor. Kasım'ın sonu gibi.
Doğrudur başkanım.
Ocak bir gibi de işletmeye açılması düşünülüyor. Ee, İnşallah kasabamıza da hayırlı olur.
Evet.
Hayırlı olsun başkanım.
Burası böyle.
Kaç iş yeri var başkanım toplamda?
Bu hepsini biz A V M mantığında tek e, müstecire verdik. Yani ayrı ayrı olduğu zaman çevreden de görüyoruz. Kalitede bir düşme olabiliyor, bozulma olabiliyor. Müstecir nasıl alıyor? Zaten en üst seviyede mecburen verecektir, işleyecektir. Çünkü ciddi bir maliyet yani bu.
İşletme yap, işlet devret mi başkanım?
Yap işlet ben kiralama yapıyorum. Projeyi taahhüt altına alıyorum. Yani genelde yap işlet devret diye anlaşılıyor ama ben mülkiyetini buradaki arsayı kiralıyorum ben.
Bu bina ne olacak başkan?
Projeyi müteahhit ediyorum. Evet. Aynı.
Aynı, aynı mı?
Aynı artık.
Hepsi bir.
Muhtemelen kafe, restoran veya e, bir takım buradaki misafirlere özgü hediyelik eşya falan filan mağazalarda olabilir yani.
Hı hı.
Onda bir sıkıntı olmaz.
Başkanım Nusret falan mı? <laughs>
O var yani. O var yani.
Tamam. Tamam.
NUSRET'in yeri belli oldu.
Ya bura, evet.
Tamam, Nusret'in yeri belli oldu. <laughs> Tamam.
Toplam O haber de çok iki bin beş yüz metrekare yaklaşık kapalı alanımız var.
Aslında böyle. iki bin beş yüz metrekare toplam kapalı alan değil mi?
Artı işte üst teraslarımız var.
Kapalı alanı var.
Teraslarım üç yüz elli metrekare. Bir de ön kısım bahçelerde kullanılabilir.
Artı bahçelerde kullanılabilir.
Evet.